The Fortnite World Cup Final.
100 players. The battle bus is loaded.
It is time. Bow down!
Drop. Surprise.
Bow down to Bugha! Your Fortnite World Champion, Bugha!
Evet, herkese merhaba. Spor hukuku ile ilgili yayınlara devam ediyoruz. Bugün spor hukuku içinde de çok yeni bir alan olan, yani spor hukukunun kendisi zaten yeni bir alan, spor hukukunun içinde çok yeni bir alan olarak ortaya çıkaran ve özellikle genç arkadaşların çok ilgi duyduğu ve dikkatini çeken bir konu olan espor konusunu biraz anlatmak istiyorum. Espor nedir? Aslında esporu dediğimiz elektronik spor olarak başlamıştır. Ancak artık şu an kullanım olarak espor ifadesi yerleşmiş durumda. Bu anlamda da espor hukuku olarak niteliyoruz. Espor dijital bazlı, video bazlı, takım halinde veya tek tek olabilen video oyunlarının belli kurallar çerçevesinde gerçekleştirilmesi anlamına geliyor. Yani nasıl ki futbolda futbol müsabakası yapılıyorsa bunun elektronik ortamda bir işte bilgisayar veya başka bir elektronik cihazla karşılıklı olarak teke tek olabilir veya takımlar halinde olabilir. Mesela futbol tarafında FIFA'da 11-11 oynanabiliyor. Burada kritik olan nokta bunun rekabet bazlı olması. Yani bir şekilde belli paralar verilerek, biliyorsunuz oyunlarda belli ücretler ödeyerek avantaj sağlayabiliyorsunuz. İşte oynadığınız oyunda daha avantajlı hale gelebiliyorsunuz. Ancak bunun dışında tamamen fair play noktasında, adil oyun noktasında olması ve bunun bir şekilde gözlemleniyor olması gerekir ki espor olarak nitelendirilebilsin. Yoksa normal birilerinin oynadığı offline veya online oyunlar direkt olarak buna girmez. Burada belli kurallar olmalı ve bunun uygulaması olmalı. Dünyada tabii bu konuda önde gelen oyunlar olarak baktığımızda işte League of Legends bu konuda çok önde gelen bir oyun. Aynı şekilde FIFA gibi, basketbol gibi oyunlarda, işte Counter Strike gibi, PUBG gibi oyunlar. Bunlar hem bireylerin oynadığı popüler olan oyunlar ama aynı zamanda espor tarafına geçtiğimiz zaman profesyonel olarak oynanan oyunlar ve bunların turnuvaları olup karşılıklı olarak kazanana ciddi ödüller verilen organizasyonlar haline gelmiş durumda. Zaten bir konunun özellikle hukuki çerçeveye girmesi için mutlaka popüler olması sporla alakalı konuların, ayrıca bir maddi olarak da içerik üretiyor olması çok önemli. Tabii burada normal spor hukukundan farklı olarak çok önemli bir değişken var. O da şu: normalde FIFA futbolun sahibidir. Başka bir kurumun futbolla alakalı bir işlem yapması mümkün değil. Dolayısıyla FIFA federasyon olarak bununla ilgili bütün düzenlemeleri gerçekleştirebilmekte. Aynı şekilde Türkiye Futbol Federasyonu da gerçekleştirebilmekte. Ama espor konusuna baktığımızda işin içinde bir yayıncı dediğimiz, publisher dediğimiz üretici kurum var. Yani oyunun başka bir sahibi var. Dolayısıyla siz ne kadar federasyon olsanız da oyuna direkt olarak müdahale edemiyorsunuz. Çünkü oyunun ticari haklarını elde bulunduran bir sahibi bulunuyor. Bu konu spor hukuku açısından e-sporun en büyük farklılığı. Peki federasyonlaşma, kurumsallaşma ne durumda? Çok yeni bir şekilde ilerliyor. Türkiye'deki bu konudaki federasyon daha yaklaşık 1-1,5 sene önce kuruldu. Ancak daha kuruluş aşamasında, tam olarak kurulmuş denemez. Dünya Federasyonu da yeni kuruldu Güney Kore'de. Buna işte şu an galiba 50'ye yakın üye ülke federasyonları var ama onların üzerinde çok bir etkisi olduğu yine şu an için söylenemez. Çünkü dediğim gibi çok yeni bir alan ve hukuki olarak normal spor hukukundan farklı birçok problemi ve yeniliği barındırdığı için yeni yeni kurumsallaşıyor. Ama maddi olarak getirisi yükseldikçe ki ciddi meblağlara çıkma noktasında hızlı bir ilerleme var. Çok hızlı, her dijital platformda olduğu gibi burada da çok hızlı bir ilerleme söz konusu. Bundan dolayı arkasından hukuki düzenlemeler de geliyor. Fransa bu konuda bir kanun çıkarttı. Özellikle sporcuların hakları noktasında. Espor konusunda tabii bir farklı nokta da önemli nokta oyuncu, yani profesyonel oyuncu kitlesinin yaş olarak çok düşük olması. Bunlar 13-14 yaşından bile başlayan oyuncular var içerisinde. Genel itibariyle yaşları düşük oyuncular. Örneğin dünyada çok popüler olan oyunlardan biri olan Fortnite'da yakın zamanda dünya birincisi olan oyuncu 16 yaşındaydı ve 3 milyon dolar ödül kazandı bu oyunu kazanması sayesinde. Şimdi hukuki olarak baktığımızda 18 yaşından küçük olanların profesyonel olarak sözleşme imzalaması mümkün değil. Ancak bunlar oynuyorlar ve ciddi meblağlar kazanıyorlar. Bunlarla sözleşme yapılamıyor. Dolayısıyla burada bir problem var. İşte velileriyle sözleşme yapılıyor ama oyuncu bir ihlal gerçekleştirdiğinde bir noktada sözleşmeye aykırı davrandığında ne olacak, nasıl hareket edilecek gibi problemler var. Yine fikri sınai haklar noktasında problemler var. Çünkü dediğim gibi oyun içindeki karakterler, özellikle sahibi kim? Yani bu oyuncunun kendisi mi yoksa oyun firması mı gibi problemler var. Yani bunların şu an için cevabını aslında kimse net olarak veremiyor. Bunlar şu an tartışılan zaten güncel olarak bu konudaki önemli noktalar ve geliştikçe ortaya çıkacak. Ancak özellikle spor hukukuna ilgi duyan meslektaşlarımıza, genç meslektaşlarıma espor konusuna eğilmelerini şiddetle tavsiye ediyorum. Zira spor hukuku dediğim gibi spesifik bir alan olmasına rağmen espor hukuku çok daha spesifik ancak çok hızlı ilerleyen bir alan ve bu konuda çalışan hukukçu sayısı, avukat sayısı çok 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 az. Dolayısıyla yeni meslektaşlara bu konuda çok daha fazla alan var ve dijitale olan yakınlık nedeniyle yaşı sonuç itibariyle biraz daha genç olan meslektaşlarımız bu konuya daha aşina olacaktır mutlaka. Burada hangi taraflar var? İşte oyuncu hakları var. Oyuncuların imzaladığı sözleşmeler var. Bir avukat açısından baktığımızda bu sözleşmelerin işte yapılması var. Oyuncuların haklarını elde edemediğinde yapılacak olan hukuksal işlemler var. Yine takımlar var. Bu takımların oyunculara karşı veya oyun firmasına karşı veya federasyona karşı olacak hukuki durumları var. Bunlarla ilgili çalışmalar yapılabilir. Türkiye'de bu konuya ciddi yatırım yapan çeşitli şirketler var ve ben bunun çok daha büyüyeceğini düşünüyorum. Özellikle şu pandemi döneminde mesela online yapılan futbol turnuvaları ve diğer turnuvalar çok daha ilgi görmeye başladı. Bu noktada özellikle hukuki olarak gelişmeleri çok yakından takip etmek gerekiyor. Çünkü dijital olduğu için konu çok hızlı ilerliyor. Ve yakın zamanda ben gerçekten çok popüler olacağını, popülaritesinin çok daha artacağını düşünüyorum. Örneğin 2030 Olimpiyat oyunlarına e-sporun dahil edilmesi konusunda ciddi olarak bir düşünce var Uluslararası Olimpiyat Komitesi'nde. Tabii ki şu an bildiğimiz oyunlar girmeyecek. Yani PUBG'dir, Fortnite'dır bunlar girmeyecek. Daha şiddet olmayan oyunlar girecek muhtemelen olimpiyat oyunlarına ama artık elektronik ortamdaki bu konu spor olarak kabul edildiği için ve hukuki olarak da bu konu ilgilendirdiği için kanun koyucuları ve ilgilileri bu konudaki çalışmalar hızlı bir şekilde devam edecek. Ben bu konuda daha ayrıntılı özellikle belki birkaç konuk olarak da videolar çekmeye devam edeceğim. Sorularınız olursa yine yorum kısmına bunları belirtirseniz o sorularınızla ilgili ayrıca video çekeceğim. Teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için.